Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Mutlu bir pazartesi gününde daha beraberiz. Hafta sonu inanılmaz bir yağmur yağdı İzmir'de. Böyle içimiz yavaş yavaş yeni açıldı diyebiliriz. Ondan sonra hemen direkt kitaplara geçelim yine. Şuna dikkat ettim. Türkiye standartlarında video 1 dakikadan uzun olunca genelde izlenme ihtimali çok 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 düşük oluyor. Tabi videonun içinde yani birini toprağa gömmüyorsanız, ne bileyim birini balıkla dövmüyorsanız <laughs> işiniz çok zor gibi. Ya da aslında bir 20-30 dakika boyunca saçmalamıyorsanız yani. Onun için videoları kısa tutalım. İzleyenler de en azından kısa kısa yerlerden geçerek de bir şeyler en azından bir faydamız dokunsun onlara. Ki burada tavsiye ettiğim kitapları mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum, mutlaka. Hemen geçelim. Tanıtacağımız kitabı söylemiştik zaten. David Hume'dan İntihar isimli bir kitaptı bu. Kitabın arkasındaki kapak sözünü okumuştuk ancak şuradaki kapak sözünü bir daha okumak istiyorum. Çocuklarınız sadece sizin oldukları için sevilmekteler. Arkadaşlarınız da öyle. Vatanınızı da ancak sizinle bağlantısı oranında bağlanırsınız. Ben fikri kaldırılsa sizi hiçbir şey etkileyemezdi. Hume'un buradaki insanın bencil olma haline ne kadar vurgulu bir şekilde bahsettiğini artık söylememiz gerekmiyor diye düşünüyorum. Sizler de anlıyorsunuz. Hume bu arada felsefecidir. Yani yoğun bir felsefe argümantasyonlarıyla dolu bir felsefecidir. Ancak bu kitabı en azından intiharla ilgili olan kısmı sizi aşırı yormayacak, boğmayacak. Felsefeyle tanışma adına işte hayvan çiftliğini zaten anlatmıştık. Hayvan çiftliğinden sonra ne bileyim Sisyphos Söyleni de sizi çok yormayacağını düşünüyorum. Sisyphos Söyleni'nin benzeri bir kitaptır zaten. İntihar temasında incelenen bir kitaptır. David Hume genel olarak burada yani çizgiyi, aksı söyleyeyim ben size. Şu çizgiden ayrılmaz. Her şey insana özgü bir olaydır. Yani intihar kararını vermekte, intihar kararını vermemekte, yaşama kararını vermekte. Her şeyi insana özgü bir portreden çizer. Yani böyle kadercilikmiş, yazgıcılıkmış çok bunlara değinmez ve bunlara yönelik fikirleri de çürütmeye dair metinlerde gittikçe içeriğine ulaşabilirsiniz. Ondan sonra dediğim gibi benim elimdeki Tefrika yayınlarının bir çevirisi. Şöyle bakıyorum, içinde intihar, insan doğasının yüceliği ve adilliği, drama, beğeninin standartı, beğeni ve tutku inceliği, epikürcü, stoacı, platoncu, kuşkucu. İlk 4 bölüm birazcık daha dediğim gibi sade felsefesiz de hani sizlerin okuyacağınız hafif bir edebi eser tadında yerlerdir. Ama tabii ki içinde yine felsefe argümantasyonları çok yüksek yerler var. Son 4 yerlerde felsefe temalı felsefeyle de ilgilenen arkadaşlarımın ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir yer. O zaman bu metnin içinden bir iki küçük yer okumak istiyorum. Kitap tanıtımımıza öyle son verebiliriz. Eğer intihar canice kabul ediliyorsa Tanrı'ya, komşumuza ve kendimize karşı görevlerimizin ihlali anlamına gelmeli diye metnine başlıyor David Hume. Ancak metnine başlayıp devam ettiği yerlerde intiharı böyle saygısızca ya da yanlış bir şekilde ele almadığını fark edebileceksiniz ki içerisinde şöyle güzel bir cümle vardır. Sonuç olarak her bireyin kendi hayatına son verme hakkı yok mudur? Doğanın kendisine bahşettiği güçleri yasalara uygun olarak kullanıyor olmaz mı? Gibi bir yeri vardır. Bir de size bir yer daha okumak istiyorum. Burası da çok ilgimi çeken bir yer. Şöyle okuyalım kısaca. Takdir ilahi tarafından bir nöbetçiymişsin gibi belli bir konuma yerleştirilmiş olan sen, geri çağrılmadan görev yerini terk ettiğinde her şeye gücü yeten hükümdarına asilik etmiş ve hoşnutsuzluğuna maruz kalmış olursun. Sorarım sana, neden seni oraya takdir ilahinin yerleştirdiği sonucuna vardın? Bense doğumumu hemen hepsi insanoğlunun istemli eylemlerine dayalı uzun bir nedenler zincirine bağlı olduğumu keşfettim. Fakat tüm bu nedenleri takdir ilahi yönetir. Evrende hiçbir şey onun izni ve hükmü olmadan gerçekleşmez diye düşünebilirsiniz metodunda verir burayı. Öyleyse benim ölümüm de isteğimle gerçekleşse bile onun izni olmadan olamaz ve ne zaman ki acı ve üzüntü sabrımı çok aşıp beni hayattan bıktırırsa o zaman en açık ve en net ifadelerle görev yerimden geri çağrıldığım sonucunu çıkartabilirim der David Hume. Buradaki aslında olayı birazcık size bakır. İnsanın iradesi nedir? İnsanın iradesi diye bahsettiğimiz bu yüce şey nedir? Ya da bu insan iradesini çöpe atıyorsanız, insan iradesini çöpe attıktan sonraki Tanrı'nın yeri nedir? Tanrı kaderi nasıl çizmiştir? Tanrı'nın kaderinin sınırları var mıdır? Ya da insan bu Tanrı'nın çizdiği kader sınırları ölçüsünde nerede vardır? Ne kadar yol alabilir? Temel öğretisi, anlatıları bundan ibaret David Hume'un. Kitabın sizi saracağını ve ilgi duyacağınızı düşünüyorum. Ondan sonra burayı bıraktık. Dediğim gibi kısa kısa videoları ne kadar kısaltabilirsek o kadar kârdayız. Bir sonraki videoda tanıtacağım kitap Franz Kafka'dan Dönüşüm. İnanılmaz beğendiğim bir edebi kitap. Varoluşçuluğun önemli temsilcilerindendir Franz Kafka. İnsanın düştüğü bunalıma, bunalımdan nasıl çıkacağına, insanın o hiçlik duygusuna nasıl sahip olduğuna ve yine bundan nasıl çıkabileceğine dair umutlarını ve düşüncelerini belirttiği kitaplarından biridir. Onun dışında bakıyoruz.
Evet, arkasındaki sözü de yine paylaşalım. Herkes beraberinde taşıdığı bir parmaklığın ardında yaşıyor. Şimdi hayvanlarla ilgili bunca şey yazılmasının nedeni de bu. Özgür ve doğal bir yaşama duyulan özlemin ifadesi. Oysa insanlar için doğal yaşam insanca yaşamdır. Ama bunu anlamıyorlar, anlamak istemiyorlar. İnsan gibi yaşamak çok güç. O nedenle hiç olmazsa kurgusal düzeyde bundan kurtulma isteği var. Hayvana geri dönülüyor. Böylesi insanca yaşamaktan çok daha kolay der Franz Kafka. Kitabın içeriğinden ve ne anlatmak istediğinden kendimizce bir sonraki videoda tekrar bahsedeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Felsefe ve edebiyat dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum.